Cevabını bildiğim için cevabını söyleyeceğim. Evet, bakıyorsunuz hangi mantık kurulmuş olabilir? Dikkatli bir şekilde baktınız. Evet, doğru cevabı söyleyeyim. Arkadaşlar bu Fibonacci dizisi olarak geçer. Burada 2 ile 3'ü toplarız 5 yapar. 5 ile 3'ü toplarız 8 yapar. 5 ile 8'i toplarız 13 yapar. Sonra 8 ile 13'ü toplarız. Cevap 21 olur. Yani C şıkkı olur. Önceki iki sayının toplanmasıyla oluşur soru işaretinin olduğu yer. Cevap C şıkkıdır. Altıncı sorumuzda bir elmas verilmiş. Diyor ki yukarıdaki 3 boyutlu şeklin kaç yüzeyi vardır demiş. Yüzey derken bunu da öyle örneklendirmiş. Bunu almış buraya koymuş. Örnek bir yüzey demiş. Arkadaşlar biz bu soruda şunu yapacağız bakın. Görünmeyen yüzeyleri de dikkate alacağız. Sadece görünen yüzeyleri saymayacağız. Görünen yüzeyleri sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var deriz. Şıklarda 7 yok. Görünmeyen yüzeylere dikkate alacağız. Bunun için şu yukarıdaki şekilden hareketle sorumuzu cevaplayacağız. Burada bir altıgen var bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen olduğu için tam böyle şu şekilden, yani bu yamuktan tam 6 tane vardır. Burada, burada, burada 6. Yine bu üçgenden yine 6 tane vardır. Bir de burası var. Altıgen olarak, yüzey olarak. Bunu da sayacağız. Bunları şimdi toplayalım. 6 tane üçgen var. 6 tane yamuk var. 12. Bir de burada altıgen var. 13. Cevap B şıkkıdır. Biraz hızlı çözdüm ama dikkatli bir şekilde baktığınızda sizler de göreceksiniz. 7. sorumuz şekil 1, şekil 2 var. Diyor ki yukarıdaki şekil, yani burası önce katlanmış sonra şekil 2'deki gibi kesilmiştir. Bu şekil tekrar açıldığında nasıl olur? Arkadaşlar önce bunu katlamış, yani bu hale getirmiş. Sonra da burayı kesmiş. Sonra da bunu açacağız. Yani bu şekilde tekrar açacağız. Bu halde nasıl olur diyor. Arkadaşlar şöyle kesildiği için bakın şurası kesildiği için aynısı burada da olur. Yani şu şekilde bir şekil ortaya çıkar. Hangisinde var? A şıkkında var. Cevap A şıkkıdır. Soru 8. Elmanın eksik parçası hangisidir diyor. Buraya almış bakın. Şuraya soru işareti koyalım. Elmanın eksik parçası hangisidir? Soruyu sizler cevaplayın. Evet. Şekiller birbirine benziyor. Ben cevabı söylüyorum. Cevap A şıkkı olacak arkadaşlar. Şuraya dikkat ediyoruz. Bakın şurası olmaz B şıkkında. Yine C şıkkında şurası olmaz. B ve C diyenler bu noktada yanlış söylediler. Cevap A şıkkıdır. 9. sorumuz ok işaretleri var. Soru işaretinin olduğu yerde ne olmalıdır diyor. Arkadaşlar yine dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Bakın iki tane ok var yukarıda. İkisi de aynı. İkisi de sola doğru bakıyor. Diğeri ters çevrilmiş sağa doğru bakıyor. Şuraya da dikkat ediyoruz. Kıvrımına da dikkat ediyoruz. Yukarı doğru. Şimdi altta da yine aynı şekilde iki tane benzer kıvrımlı bir ok var. Sola doğru bakıyor. Sonrasında en sağdaki sağa doğru bakıyor. Ve şu kıvrıma da dikkat ediyoruz. Önce alta doğru bakarken yine yukarı doğru bakıyor. Şimdi arkadaşlar en altta da yine iki tane ok var.
Sola doğru bakıyor. Burada bir kere bunun sağa doğru bakması lazım. Şu kıvrım da aşağıda olduğu için bunun da yukarıda olması lazım şu şekilde. Cevap hangisi olur? D şıkkı olur. Hem kıvrıma dikkat ediyoruz hem de okun yönüne dikkat ediyoruz. Bakın C olmaz. B olmaz. A'daki zaten farklı. Son sorumuza geçmeden önce bir önceki videomuzun son sorusu vardı. Size sormuş olduğum soruyu da önce onu cevaplayayım. Yukarıdaki isimler belli bir kurala göre kutucuklara yerleştirilmiştir. Soru işareti olan yere hangisi gelmelidir diyordu. Bize burayı soruyordu. Arkadaşlar mantık neydi? Mantık şu bakın. Ayşe E harfiyle bitmiş. Elif E harfiyle başlamış. Elif F harfiyle bitmiş. Filiz F harfiyle başlamış. Bir kere burada ne olacak? Soru işaretinin olduğu yerde isim Z harfiyle başlayacak. Şıklarda Zehra var, Zerrin var. Hangisi olacak? Değil mi? Arkadaşlar şuna da dikkat ediyoruz. Şu oklara da dikkat ediyoruz bakın. Ayşe Elif'i gösteriyor. Elif Filiz'i gösteriyor. Filiz burayı gösteriyor. Burası da yukarıyı gösteriyor. Demek ki yukarıyı gösterdiği için buradaki bu kutucuktaki isim de A harfiyle bitecek. Cevap bunun için Zehra'dır diyoruz. Şimdi de 10. sorumuza geçebiliriz. Yani sizin sorunuza geçebiliriz. 10. sorumuz yani sizin sorunuz ekranda, soruyu sizler cevaplayacaksınız. Ne yapmış soruda? Legolardan 2 yapmış. Karşısına 8 yazmış. Legolardan 6 yapmış. Karşısına 7 rakamını vermiş. Legolardan 4 yapmış. Karşısında soru işareti var. Sizden burayı istiyor. Dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz. Sorumuzu cevaplıyorsunuz. Cevabınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz, dediğim gibi soru basit bir soru. Can dostlarım, Ayas hocanızla birlikteydiniz. Bir videomuzun, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğenme butonuna tıklayınız. Yorumlar bölümüne görüşlerinizi, tavsiyelerinizi, sorularınız varsa sorularınızı yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa onları da kanalımıza bekliyoruz. Herkese, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize yürekten başarılar diliyorum. Kalınız sağlıcakla. Selam can dostlarım. Ayas hocanızla birliktesiniz. İkinci ve üçüncü sınıflarımız için BİLSEM sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda birinci sınıflarımız için ekrandaki bu soruyu sormuştum. Öncelikle bu sorudan başlayayım.
İlk sorumuz olan bu soruda ne var? 4 tane öğrencinin ifadesi var. Diyor ki bu 4 öğrencinin ifadesine göre Ebrar hangisidir diye soruyor. Ayşegül ne demiş? Benim çantam yok demiş. Çantası olmayan hangisi var? B şıkkındaki bu öğrenci var. Bu Ayşegül'dür. Ebrar olamaz. Yasemin ne demiş? Ben hiç etek giymem demiş. Etek giymeyen iki kişi var. B şıkkındaki Ayşegül ile C şıkkındaki bu kız. Bu kızla ne olur? Yasemin olur. Bunu da eleriz. Bu da Ebrar olamaz. Ebrar ne demiş? Benim formam kırmızı değil demiş. Forması kırmızı olmayan hangisi? A şıkkındaki bu öğrenci. Demek ki bu öğrenci Ebrar'dır. D şıkkındaki bu öğrenci de Hülya'dır. Hülya ne demiş? Ben sarışın değilim demiş. Cevap A şıkkı. İkinci sorumuzda yine aynı öğrenciler var. Ne diyor bu defa? Yarışmada ilk 4 sırayı paylaşan bu öğrencilerin ifadelerine göre birinci kim olmuştur? Bakalım öğrenciler neler demiş. Benim önümde sadece bir kişi var dediğine göre bu öğrencinin önünde birisi olduğu için birinci olamaz. Eledim. Dördüncü olmama annem çok sevinecek demiş. Bu kişi zaten dördüncü olmuş. Bunu da eledim.